Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Watch Dogs'a kaldığımız yerden <clears throat> devam ediyoruz. Umarım ediyoruz galiba. Bura nere? Şimdi araba yok mu içeride? Aha şurada varmış. Rolls Royce'muş.
It's been a good year for my brother's portfolio. All thanks to the Bloom guys doing CTOS.
Oh, yeah?
CTOS
Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Şuraya. Yine kötü bir çıkış yaptık arabayla. Unutmuşum bu oyunun araba kontrollerini ya. Süremiyorum arabayı, şuna bak. Bayağı uzun süredir oynamayınca.
So this guy threatens my family and wants to meet.
Evet.
He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait.
<clears throat> Yemi alacağım dedi. Ne yemi?
The data flows are split. There must be two CTOS boxes.
Neye activate diyorsun da neyle? Q mu? Sarı yanıyor, Q olması lazım. Şimdi kablo nereye gidiyor? Ta yukarıya gidiyor. Öbür kablo.
Ne kadar salak bir insanım ben ya. Heh. Geri geldi elektrik, tamam da. Hala oradaki şeye nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Kamera şurada var ama orayı çekiyor mu? Çekmiyor. Orayı çeken bir kamera lazım bana. Oluyor mu zaten o siklet. Şu çeker mi? Çekiyor da oraya yetişmiyor ya. Şu üstteki yetişebilir mi acaba? O orayı çekmiyor. Çeken bir tane kamera var, o da yetişmiyor. Bendeki zaten şans olsa onu bir şekilde yapacağız ya. Şurada kamera çekiyor değil mi? Şimdi oraya lift koymalarının bir sebebi var. Demek ki oraya çıkacak o. İn bakayım aşağı. İn şunu. Bu değil lan, gizli kamera buldu şurada bir elektronik parçalar. Heh. Bu mu?
Tabii ki değil. Bunlara tırmanamıyordur herhalde diye ki tam da üstüne basmışım. Şimdi buraya çıkmamın şeyi ne? Benim amacı ne? Orada kameraya baktık, oradakine baktık. Pardon, şunu aşağı indirecektim ya. Biliyorum şu anda çok sıkıcı bir bölüm olmaya başladı. Ama yapacak bir şey yok. Koşarken zıplayamıyor mu ya? İşte buldum kamerayı. Koş.
What the hell is this? Bellwether.
I knew you'd find me. You always were one for a mystery. How are you, Aiden?
Damien Brenks. The hell is he doing?
I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge.
Ha.
We need to talk. And you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm. This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister? We haven't spoken since the Merlaut.
Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it.
Help! We're hit! I got nothing. I'll check over there. Be careful. You can't. Goddamn, we're taking hits!
Yavaş Q.
One call brings a dozen more on you. Give it up! Back us up! Now you got? Block him off.
Gel.
I can do this all day.
Nereden sıkıyor ya?
Now or never.
I got this, I got this. Don't come close.
All right, Damien. Let's talk.
Oraya mı gideceğiz? Bu arada ben şey fark ettim. Ben niye hiç konuşmuyorum? Salakların arabasına atla gidelim. Atlayamıyoruz mu? Şunu atla. Lan oyun kasıyor. Dondu. Heh, düzeldi. <clears throat> Yalnız olaylar gittikçe kızışmaya falan başladı. O Damien dedi bizim ilk ortağımız değil miydi oyunun başındaki?
Are a clever boy.
Aynen olmuş.
Drinks on me.
Damien.
Tell me you miss me.
You had that punk call my sister. Why am I here, Damien?
You're always so grim, Aiden. My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlaut.
The Merlaut.
Mm-hmm.
The Merlaut was your fuck-up.
Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you had just stood by me.
A 6-year-old girl. My niece died because you went too far.
Oh, you're adorable.
Aha o kız yeğenimizmiş ölen. Kızımız değilmiş bizim.
Blaming your family problems on me? Damien crossed the line. He made the bad man angry. What about me?
What about you?
You're not the only one suffering. They made me a cripple. They took everything from me. Don't you see? That's what binds us together.
You got nothing I need.
There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him.
And that may be, Damien. But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you.
Don't walk away. This is a lead.
Thanks for the tip.
Evet.
I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. But now he's creeping back in. I need to know what he's got on the Merlaut.
Hacking. Heh.
Bu iyiymiş ya. Helikopter falan uçuruyor. İyi bu iyi. Görev geldi. Nerede? Ama ta burada. Bu arada ben yine kronometreyi açmayı unuttum. Kaç dakikadır çekiyorum ki? Net şu görevi de yapalım, bitiririz. Bana lan Crime Detective'sa. İşim gücüm yok, süper kahramanlık yapacağım.
It's been over 3 years since implementing the first CTOS station and 1 year of citywide operations. When planning for CTOS, Blume insisted its innovative network would save Chicagoans over $800 per household.
Yolu kaçırdık, iyi mi?
Well, after a full year of operation, the numbers are in. Over the past 12 months, Chicago households have saved an average of $350.
Ha.
Blume points out that while less than half the original estimate, this still reflects a savings for all families thanks to CTOS.
Haydi gidelim. Yok. Haydi. Çarpmadan geçebilir miyim? Ya. Hadi babana çarptık. Arabanın ağzına sıçtık. Trafiğin de içine sıçtık. Harbiden unutmuşum bunda arabanın nasıl kullanıldığını ya. Çekil lan. Oo, çarpmadan geçebildim, iyi orada. Haydi. Daha çok mu uzak ya? Çekilseydin oğlum bana ya. Anarşist olduk, iyi mi? Mezarlık. Remember. Hatırla. Neyi? Remember hatırla mıydı? Tekrarla mıydı? Hatırla ya. Tekrarla şeydi. Repeat.
Do you know who keeps leaving the flowers?
No. But that girl has a lot of friends.
Had. This is about letting go.
I know.
We've all suffered a horrible nightmare, but you have to stop trying to fix it.
I'm not trying to fix anything.
Aiden, I know what you're doing. I know you're chasing after the people that did this. And you do that, you put us all in danger again.
You are not in danger. Because I protect you.
Do you hear yourself? Aiden, why can't you stop?
Because I need to know.
Evet. Bilmek istiyorsun neyi?
You are my brother, and I love you.
Ana bu bizim kardeşimizmiş ya lan. Kız kardeşimizmiş.
But Jackson is my world, and I will keep you away in a second before I let him get hurt.
Şimdi bütün şeyler çözüldü. Ölen kız yeğenimizmiş.
Promise me you will stop.
Bu kız kardeşimizmiş. Bunun kızı ölmüş yani.
You can't save Lena.
I killed her.
No, you didn't. I don't blame you. But promise me you will stop. We need this. As a family.
I promise. Maybe she's right. Lena's dead. I can't change that. How do I just walk away?
Telefon çalıyor. Telefonunu aç.
You got a problem. Survivor from the stadium. If that guy talks, he'll ID you.
Survivor? How did that happen?
I'm guessing he didn't die. Now, relax. I got a plan. Meet me at Gorman Heights on the rooftop.
Şimdi kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Bu ne lan?
Reputation'ı arttırıyor. Bir de ben ona niye gidiyorum? <clears throat> Bizim evler neredeydi? Şunlar değil mi? Hideout. En yakındaki şu mu? Şuna gidiyorum o zaman. Fast travel yapmayacağım ya. Pardon gençler.
Gotta keep an eye out. Should be very close.
Ah. Ben geçerim diye düşündüğümde kendim çarptım. Hadi. Daha uzak mı yapacağım? Yakın. Geldik. Oğlum köprünün sen oraya nasıl gideyim? Geri zekalı.
Evet. <clears throat> Use. Rest. Fiyat 19'a kadar ya. İki tane sim kart mı var masanın üstünde yeşil. Kalk bakayım hadi. Evet arkadaşlar, Watch Dogs'un 5. bölümünden bugünlük bu kadar. Yani bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı likelamayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar. Görüşürüz.